Biraz yapmaya çalıştım. Sona doğru. Şimdi bir sıkıntı, bir sıkıntı, bir sıkıntı. Sonra hanım anlatıyor. Bu kaçanlardan, bu taraftan, bu cepheden bir konuşma duymuş gelen biriyle. O yüzden bir senaryo bekliyoruz. Ta Ataşehir'den buraya gelip tuzağa düşürmeye çalışan gibi bir senaryo. Akşama giriyoruz. Tekrar parazit sokmalarıyla giriyoruz. Nasıl başardılar bunu? Su borularının üstünde parazit dökerek belki veya pislik dökerek veya buraya hayvan dayatarak. Her zamanki hikaye, eskiden 24 saat. Kimin hayvanları belli? Tekel. Bütün bu hayvanlar parazit saçan, insanlara işkence çektiren, tasmalı tasmasız, sahipli sokak hayvanı, hepsi tekel. Bunu Türkiye bilsin artık. Böyle pencereyi açtım diye diye faili de kendini belirtiyor. Ve diğer faili orada koklayıp parazit dökeceği yeri arıyor. Göstermelerinin tek nedeni panjurumu açtığım için.
Elinde tasması ve köpeğiyle ortaya fırlaması yeni hayvan sahibinin, daha önce hiç görmediğim tipin ortaya fırlaması panjurumu açtığım için. Sırtı dönük güç gösterecek Hilmi Türkmen'in hayvanlarınızı getirmeyin dediği çocuk parkında. Ve biraz burada önümden geçecek güç gösterisi için Deccal kulunun kim bilir nereden geldi? Daha önce hiç görmediğim bir tip. Diğer binlercesi gibi. Biraz da oraya dayatacak. Çünkü sürekli söylüyorum, oraya da baskı var. <laughs> Evet. Bu millet güçlü be. Ve bir tanesi daha geldi. Benke çıkararak hayvanını. Deccal'in kullarıdır bunlar. He? Başka cevabı yok. Böyle parazit baskılarıyla penceremi açtırıyorlar. Sonra güç gösteriyorlar. Hiç şaşmaz.
Ve böyle Hilmi Türkmen'in hayvanlarınızı getirmeyin dediği yere hayvanları getirerek, bize böyle baskı yaptırarak çekmemi sağlayacak. Ondan sonra şikayette bulunacak, davaya sürükleyecek. Bütün hayvanları bunların parazitli, zooslu. Ey millet, şunu belirtmek istiyorum. Her zaman panjurum kapalıdır. Çünkü dışarıdaki şeytanları görmek istemiyorum. Fakat böyle bir sıkıntı hissederim genelde. Ondan sonra bir dakika bile geçmeden havlamalar duyarım. Ne yaptıklarını da biliyorum. Buradan geçerken frekansı basıyorlar. O frekanslarla hayvanları yönetiyorlar. İstediği an havlatma gibi, istediği noktaya, su borusunun üstüne bile sıçtırmak gibi. İki grup bunlar. Biri Wicca, biri satanistler.